Hey, hi guys, welcome my YouTube channel.
Aman oğlum sinek gibi olmuş.
Kanka çok hastayım. Öyle böyle değil, kırılıyorum hasta. Boynum falan.
Ne gibi oldu biliyor musun?
Killa Hakan.
Süper kahraman filmlerinde tanınmamak için böyle oluyorlar ya.
Evet, çok benziyorum şu an.
Ha öyle.
Beni tanımayın. Tanımıyorsanız bu videoya like atın beni tanıyamadıysanız. İhtiyaç. Kanal çalındı. Hihi. Hiçbir planımız yok. Dün yataktan kalkamadım. Öyle böyle değil. Bir gripim. Kız arkadaşım geldi. Gömleği giy falan filan. Motorla üstünde gömlek, efil efil artistik görüntüler. Çekindiğim 3 tane fotoğraf var. Koyayım bunları, dudağınız uçuklar. Kafayı yersiniz. Eğitim atölye bugün belli değil. Hani hiçbir plan. Gerçekten RoccoDay'z. Motorum falan da daha yapılmadı. Hastayım diye öbür motoru Bursa'da bıraktım. Gidiyorum bakayım şimdi, evden beni özel aldırtmaya getirttirdim.
Yo man.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Kahvemi de evde unuttum. Kahvemi evde unuttum.
Sara gidiyoruz zaten, ne kahvesi ya.
Ya oğlum Star'dan aldım ben zaten.
He.
Kahveyi.
Bir daha.
Anasını s**miş motorun. Dur. Yapma yapma yeter. Benim bu tip ne peki? <laughs>
Yeni kamerayla ilk Aa, yeni kamera mı?
Flicker anti bilmem neysi var.
Anti flicker mı var?
Tabii bak mesela normalde burada deli gibi flicker yapması lazımdı.
Şu an flickerlanmıyor.
Orası yapıyor bak, geçiyor düz durunca.
Aa.
Oynatınca gene hesaplayamıyor da durunca geçiyor.
Çok iyi.
Horizon kilidi falan da var da.
Bu arada gerçekten çok çok
Teknoloji ya.
Ya.
güzel çekiyor. Kaliteli.
Para verince böyle oluyor. Tabi kaynağını söylemek istemiyor. Arkadaşlar bizim bugüne kadar ailevi bağlarımız arasında baba faktörü pek yoktu. Var olduğunu biliyorduk. Ama çok böyle bizde haşır neşir olmuyordu. Son böyle bir 3 yıldır falan <laughs> haşır neşir açıkçası. Baba faktörümüz severiz, başımızın üstünde yeri var. Baş tacıdır, adamın dibidir. Fakat bugüne kadar ne yapıldıysa bireysel bir başarı unsuru olarak yapıldı. Son dönemlerde ya bugüne kadar yedi, ne varsa yedi kanka. Attı, vurdu, çattı, helal hoş olsun. Son dönemlerde de böyle bir jestler falan hani geldi bana dedi, sana dedi araba alalım. Buradan İstanbul'a gittik, 190 baktık falan. Çürüktü araba, gerçekten ben de beğenmedim. Sonra dedi ki dişlerimi yaptıracağım, param yok falan çekti. Sonra abim dedi ben gitar alacağım dedi. İşte bu kadar para dedi. Gitar dedi. Ben de çocuğun ticari hayatı yok diye lan dedim. Babamın bana vereceği parayı ben dedim bununla konuşayım. Ortadaki abime yarısını dedim verdireyim. Kendim de yarısını alayım. Çünkü benim şu an buna ihtiyacım yok. Siz sağ olun, ben kazanıyorum. Var kenarda köşede param. Onun da şansı dedim ya, haber dönsün. Böyle dönünce peder bana dedi ki bu dedi herhalde paraya dedi pek dedi ihtiyacı yok bunun dedi. Ha siktirsin falan moduna girdi. İyice vermemeye başladı. Şimdi de sabah abime demiş ki otokop'a gidip Yiğit'e araba bakalım. Yani otokop'taki en ölü araba 350 400 bin lira falan. Aşağı yukarı böyle bir parası var. Yani niye bizim bir arabamız olmasın <laughs> arkadaşlar, anladın mı? Varsa kenarda köşede çıkartıp bize vereceklerse versinler. He, araba alacaksa 400 bin çok, 250 bin, 300 bin falan normal bir para gibi geliyorsa bize versin nakit agam. Gidek motor alak oğlum.
E bir de.
İş yaparız lan. R1 alırım, gazlarız cayır cayır. Oha dersiniz, bu parayı nereden buldu? Babam harçlık verdi derim ben de. Öyle bir durum. Şimdi onu netlemeye gideceğim. Sizi oraları çekemeyebilirim arkadaşlar.
Sakın
Hani büyük ihtimalle boş olur. Çünkü çok dominant bir karakter, anladın mı? Adama söz geçiremiyorsun. Öyle naz yaparak falan manipüle edilecek bir insan değil yani. Garip, bütün duygu durumumu bozdu. Ben de iş yapayım kafasındayım. Bakacağız. Tüm mevzuyu anlattım. İyileştim gene bugün. Bak konuşabiliyorum.
Ha.
Dün çok kötüydüm agam.
Allah Allah ya.
Dün anam benim.
Ne oldu da böyle oldu?
Grip. Normal grip yok.
Bileydin sen nasıl kendine geliyorsun direkt.
Ama iyi oldu, hastada hissettim. Bayağıdır ben hasta değildim böyle.
Gerçi terlesen kendine yine iyi gelir de.
Terledim işte dün.
O ne güzel.
En son gece 3. Oğlum çişim var, tamam mı Nehir? İşeceğim. Rüyamda böyle farklı farklı tuvaletler yok, işemedim bu sefer.
Ve altına mı işedin?
Rüyanda tuvalete işiyorum.
<laughs> Bu sefer altıma işemedim.
Kalkıyor altına işemiş.
Halamın evin tuvalete geldim falan. Öcüler möcüler var. Korkuyorum tuvalete gitmeye falan. Yataktan da kalkamıyorum.
Ateş rüyası oluyor ya, ateş kabusu.
Ha oh.
İyi, çok kötü.
O. Lan diyorum geleceğim buraya. Aman dedim, işedim tuvalete. Ama gerçek hayatta dedim işemedim ki kardeşim, bilinç aldım, kendini rahatlatmış yataktan kalkmamak için. İşedin sen yat diyor.
Allah Allah.
Yok dedim, bir saat daha direndim, kalktım yat, işedim. Böyle olunca ben rüya görünce altıma işiyorum ara sıra, biliyor musunuz? <laughs> Benim psikolojim bozuk galiba arkadaşlar.
O ara sıra dediği de haftanın 5 günü falan herhalde.
Yok be oğlum, o kadar değil.
<laughs> Ne bileyim o bir ara ne zaman karşılaşsak.
Ama çok strese girince yaşanıyor öyle şeyler.
Evet.
Stres.
Ya bir de abi senin de dediğin gibi kas.
Bakmayın. Sıkıyorsun.
Hani o motor da etkiliyordur bence bunu.
Ne bileyim.
Hep rüzgar yiyorsun oraya falan filan.
Tabi. Tabi.
Normal değil yani.
Zor, şimdi nefes alamıyorum. <laughs> Bye bye. Episode chapter 1. Gidiyorum. Gerekli görüşmeyi yapacağım. Hakkımızda hayırlısı. Yani varsa bir bereket, suyun dibine dibine çakacağız arkadaşlar. Devam. Nasıl? Tokyo gibi değil mi? Şimdi pederi bulacağız. Bak araba orada. Orada bir yerdedir herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Anlatacağım. Beyler adam ciddi. Gerçekten araba bakıyordu. Biliyorsunuz ki bende bir ara 190 dizel vardı. Pederle yaptığınız bir anlaşmadan bana kalmıştı araba. Ben yanlışlıkla TRT'ye çıkınca o iş gitti, o arabayı <laughs> aldılar. Şimdi tekrardan sanırım aynı tribe düşeceğiz. Bir yukarı çıkıyorum, ondan sonra araba bakmaya gidiyoruz.
Süper. Alırsak kârdayız. Neden derseniz abi buradan Ankara'da, Antalya'da, uzak uzak yerlerde gel abi video çek, onu yap bunu diyen, video çek biz ağırlarız diyen dostlarımız var. Yanlarına gitmemiz birazcık dert oluyor. Arabayla çözülür abi bu işler. Hadi gidiyoruz. Usul bir sessizlik.
Ne duruyor la bunlar?
Çok karışık gemlik.
Kalabalık ya.
Ne?
En önde yarışma yapıyorlar.
Kalabalık.
Yarışma var.
Ne yarışması?
Gemliğin en yakışıklı insanı yarışması. Seni koymuşlar. Şu an Recep Altepe'ye de yarışıyorsun.
Recep Altepe mi?
He. Öyle biri yok mu?
Bana bak, ağzına sıçtı bunun tilkisi.
Efendim.
Ben biliyorum bu kargayla peynir muhabbetini.
Neyi biliyorsun?
Kargayla peynir, tilkinin muhabbetini bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
He, onun için sen bunları bilmediğin için beni böyle kazıklayamazsın. Ben biliyorum.
Ne kazıklayacağım seni, kendi kendine araba alalım dedin. Sonra bana dedin ki 100 bin lira param var verem dedin. Ben abime acıyıp bölüşelim o parayı deyince 50 bin liraya düşündün. Ağzında yok diye, diş yok diye manipülasyon <laughs> yaptın. Bize ajitasyon yaptın. Şimdi araba alalım demişim. Bulduk, gidiyoruz almaya.
Nereye gidiyoruz almaya ya? Dur bakalım.
İş yaparız lan. R1 alırım, gazlarız cayır cayır.
Evet.
Oğlum zenci çocuk var aşağıda, bir şey tekmeliyor.
Gördüm. Gördüm. Evsiz galiba.
Seninle böyle insan mı toplasak acaba, evsizlere yardım etsen? Onur yapıyordu.
Evet var. <laughs> Bir tane şey var.
<laughs> Devşirme.
Kontenjan, evet. Buradan Mertefe Duran'a selam.
Ya biz buradan gidelim ya.
Açılacak ya, ileride yoktur bir şey. Tın tın ilerliyor. Biraz ayarlama yaptım.
Niye soldan gidiyorsun? Ya solda ya da amına kodumun doğru.
Vardık efendim. Şimdi bekliyoruz bakalım efendim. Aracımız gelsin diye efendim. Evet. Kemerinizi takın arabada. Ölüyor yoksa insanlar cayır cayır. Evet, kurtarma operasyonu anladığınız gibi arkadaşlar. Yani arkadaş heves etmiş, bir şeyler alası veresi var ama tam olarak emin değil. Biz de var yemezler <laughs> olarak ne tutar akbabalık yapıyoruz burada. Kurtarmam lazım, kurtarmam. Güzel olacak, bizi geliştirecek. Şimdi o arabayı almak demek bir ton içerik demek. Onun döşemesi dert, içi dert, dışı dert, jantı dert, dağda bayırda yanlaması dert.
Araba kursu benim. Öyle. Araba öğreneceğim inşallah.
Vurmamız <laughs> gereken bir araç var. Bunları vuramıyorsak am problem yani, anladın mı? Bunu vur bir yere eyvah. Öbürünü boyarız. Durmadan çekiyorum, araba çıkacak şimdi. Vallahi düzgün.
Gidiyor muyuz hemen? Olmadı.
Kullan şunu.
Kullanayım şunu, sen araba bak. Tamam. Jant yok, lastik yok. Sanırım yenisini bulacağız bakalım. Gidiyoruz. Arabanın 4 vites olması, efendime söyleyeyim 260 bin lira olması sanırsam bize birazcık kalın geldi. Gidiyoruz Bursa merkezi dolu. Bu iş nasıl olacak bilmiyorum. Benim hastalık şey oldu. Aferin içiyordum da. Yansın olan. Evet, benim hastalık gerçekten azıttı. Sanırsam aferin diye bir ilaç var. Onun kudretiyle falan ben yürüyorum. Belli bir yerden bir yere. Şimdi babam geldim eve. Araba mevzusuna şöyle bir kanaat getirdik. O paraları alacak bütün araçlar çürük. Ben de zaten bugüne kadar bir şekilde tek başıma yürüyordum. Bir şeyler yapıyordum. Ben de peder dedim. Senin dedim bir şey dedim yapasın varsa para ver dedim. Ben dedim zaten dedim yürütürüm belli bir noktaya kadar. Yani sözü yalanda kalmış olabilir. Bugün böylesine işte gitmiş gelmiş bakmış video çekmiş olabiliriz. Çok önemli değil, böyle olaylara bel bağlamıyoruz anlayacağınız. Fakat olursa da arkadaşlar gider alırız bir tane motor. Onunla artık toplarız moplarız. Adam akıllı bir seri meri bir şeyler çekeriz, işimize yatırım yaparız. Araba alsak ne almasak ne, biz sonuçta motorcuyuz değil mi? Evet, şimdi içim titriyor, çok üşüyorum. Azıcık beslenmem lazım. 190 Mercedes V201 190 için de şunu söyleyebilirim. Arabaların elektrolizli saçı olmadığı için çok kolay çürüyor. Yani zaten eski model 80 model 94 model arasında arabalar yapıldı. Her yeri çürük çıkabiliyor. Çürük arabaya da para harcamanın mantığı yok. Yani o yüzden birazcık mantıksızdı. Bir de araba 4 vitesmiş o az önce gördüğünüz yeşil araba. Bize yaramazdı arkadaşlar. Mantık. Ona verilebilecek olan parayla ben neler yapar ne videolar çekerim size. Onu manipüle edip ona ikna etmemiz lazım Peder Bey'i. Hızlandırır bizi. Şimdi ben uyuyacağım. Saat 6:30. Ölüyorum. Gerçekten titriyor vücudum deli gibi. Kendinize iyi bakın. Hasta hasta olmayın. Çok kötü. Ay, başka da denecek hiçbir şey yok. Garip bir video olmuş olabilirdi. Çekiyorum bu arada, her şeyi çekiyorum. Sağlıcakla kalın.